Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle yepyeni video ile karşınızdayım arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar 4000 kupa olmaya çalışacağız. Nasıl yapacaksak ben de bilmiyorum. Savaş topu oynayalım. Deneyeceğiz, Allah'ın izniyle alırız. Deminden beri video çekiyordum. Sürekli bir şeyler oluyor ekran kaydına. Almamış. Ya almış da bulamadık yani. Bu arada atmam lazım onu. Sen nereden çıktın Brock? Aa, çizgide kaldı, çizgide. Ya insan oyun bak Supercell onu girdirirdin ya. Benim tanıdığım Supercell onu girdirirdi. Yo sen ne kaç. Şimdi al. Yere git bizi öldürecek ya. Koy. Ultiye attım şöyle tı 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 aldım aklınızda. Arkadaşlar uzun sürenin ardından videolar gelmiyordu. Uzun süreden sonra karşınızdayız tekrardan. Of. Bunların El Primo. Ha bizim El Primo'ydu. Attım. Güzel bastırdılar. Bunlar ayrı ayrı yönlerden de geliyorlar. Ortadan çat diye gelseler.
Ah. Hayır. Görüyorsunuz arkadaşlar, çizgide tutuyorum topu. Bu arada yeniliyoruz. Benim acilen atmam lazım ya. Sana atsam bile onu alamaz. Attım şöyle ver. Ben çizgi gerisindeyim. Ah işte ya. Öf. Ahmet gelmiş. Hoş gelmiş. Ücretsiz bir şey varmış arkadaşlar. Evet arkadaşlar, kuzenim Ahmet işte bu Türkoğlu'nda oturuyorlar. <clears throat> Hem bu haritada Jesse bence gider. Çünkü ultisi bayağı işe yarıyor. El Primo nerede o El Primo? Kaçıyor. Ve Ahmet oraya top atılır mı? Herkes buradan korkuyor bu arada arkadaşlar. Öldüremiyordu ha. Bizde ulti tükenmez ha. Atarız böyle arkadaşlar. Bugün de cumartesi arkadaşlar. Halı sahaya gideriz inşallah. Annem de şarkı dinliyor ya. Evet Ahmet. Haydi Ahmet Allah. Ultiyi bastım. Attım mu Allah'a? Sık ulti. Sık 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 sık. Belanı belanı.
At artık oh. Arkadaşlar nefesim gitti, konuşamadım da. 2 saattir atma. Oh. Sucuklu yumurta gitti. Ultiyi bastım ona ya. Doyni hadi boy boy Doyni. Gel gel bul. Çek burluylu buraya, ultim sıksın ona. Attım oraya ultiye. Ulti ulti yorgu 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 ulti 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 yargı yargı yargı. Ulti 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 yargı. Ahmet atıyor sana. Ha ha tamam. Arkadaşlar asistleri ben yapıyorum zaten, görüyorsunuz. Hava bugün güzel, inşallah gideriz halı sahaya. Ben de şöyle cumartesi günü, yani bu hafta cumartesi günü İzmir'e gidiyorum arkadaşlar. İzmir'de de bol bol videolar gelecek. Ve yalnız onu bir de dur. Ha tamam. Heh. Kardeşim bak beni nasıl biliyor. Yalnız bu arada bu Dynamike beni alır. Benim burada olduğumu tahmin etmeyin. Benim ultim ulti ulti. Helal Ahmet be. Ha, bu arada bunlar bizi sıkıştırıyorlar. Dynamike tehlikeli ya. Tehlikeli madde. Tamam hadi hadi bay bay. Hadi sık sık. Ya ult. Ahmet uzaklaştır uzaklaştır. Evet evet evet. Bir daha sık, bir daha sık. Aa. Ben varım, ben varım, ben varım, ben varım. Aa. Berabere bitsin. Ya, uzatmalar var sonuçta da zaten. Omuz hepsi. Of Ahmet. Ahmet gitti. Aa öleceğim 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 öleceğim. Burada güvendeyiz. Tabi Dynamike gelmezse güvendeyiz. Elmar yürü git bozar yakına. Ya şu Dyna ölsene Dynamike. Aa bismillah bismillah. Hayır. Ahmet. Sık. Helal kardeşim be.
Aa yandık. Aa, it, aa. Hayır hayır hayır. Nasıl attı lan? Nasıl attı? Ben onu öldürdüm. Ol ulti. Hepiniz ölün de göreyim ben. Ölmüyorlar. Oğlum ölmüyorlar da. Adamlar ölmüyor da. Can kaç canlısınız? Kedi misiniz oğlum siz? Bak geçen maçta bende de öyle oldu. Niye girmedi? Ucunda kaldı. Hocam bu maçta bir sorun var. Ha. Bak bana görebilirsin. Of, hadi Ahmet ya. <coughs> Savaşçılarına bakalım Ahmet'in. Arkadaşlar sproutlarını ben çıkarttım. Piper'ı kendi çıkartmış. Zaten Piper yani belli bir süreden sonra kendi kendine çıkıyor zaten. Belli bu çıkartmış kardeşim. Hadi. Of ya arkadaşlar. Ben yürektesin. Ya işte şöyle gıcıksın. Ben ultimi atmak için bekliyorum. Bir de Ronaldo'su. Max. Ben yeri git. Ver artık Ahmetcik. Ultimi yapmasam iyi olurdu. Ben orada bo var diye yapmıştım. Oh! Ha! Nasıl oluyor abi? Tuf tuf. Hayır ölme ölme ölme. Ama ölebilirim de. Combos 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 combos. Hı. Benim açtığın için sağ ol da yavaşlattılar beni ya. Tamam anne. Arkadaşlar ben bir kahvaltıya gideceğim. Videoyu burada bırakalım. Şu videoyu kazanalım. Hadi hadi Ahmet. Ahmet alırsın onu. Ahmet. Ya Ahmet cennet misin kardeşim ya. Bak şeyle ultisini atarsa bitersin sen. Bitersin ben onu söyleyeyim.
Sık. Ya usti bir tane bile. Ha tamam. Hep ben söyleyecekken bir şey yapıyorlar. Sonra lafımı ağzımda kaldırıyorlar. Burada bile dokunmadan sıyrılır. Sık. Sık. Bas biri bas. Ya nasıl ölüyorum ya? Allah aşkına gidin ya. Gidin, gidin, gidin. Uzatmalar arkadaşlar. Uzatma, uzatma, uzatmalar. Asıl. Benim ultim var ya. Sen tedbirini al, bize bir şey olamaz. Evet, şu an biz tedbirimizi aldık Shelly'e karşı. Sağ ol kardeş. Ben, hop. Şaşırtmacalı. Bizim kaleye niye atıyorsun onu? Uzaklaştır çabuk. Bizim kaleye doğru atıyor Ahmet. Yönleri şaşırdı daha. Yemeyeceğiz. Yemeyeceğiz. Ah. Yemeyecektik ya. Neyse arkadaşlar, bugünlük videoyu burada kapatalım. Şunu da açalım. Haydi bismillah. Ya gelmiyor işte, karakter vermiyor. Kulübüme de gelebilirsiniz arkadaşlar. Fenerbahçe gördüğünüz gibi buradan tanırsınız da. Hadi görüşürüz arkadaşlar. Bay bay.